Teşvikli belgesi tek stil verse mi, tek seçim dersi mi, teklifin belgesi tekniği vergisi sektiği merminin derdini ferdi bu herkesi gerdi. Yere serdim Messi misali bu davetin gayri bu meclisin hali bu gayretin galibi mukayyetin tabiri caizi faizi faile mütalip. Bunu takibe al ve de rugby hesap ve de rahmi hesap bulup admine sat buruk affete dal durup azmeti bak durum aksine say kurum taksidi var. Bunun kasveti dar bulup darp eden var buna bak ilim yay izin al izi çek tiner çat kapı tek gider şaş kalır tekine şapkalı wake bize rap çizer. Öngörü sözlüğü köklü söz mü? Kötü görünüm gördü köprü ve gölcük ömrü gömdü sözü. Bunun son düzlüğü son ver son söz. Öngörü sözlüğü köklü söz mü? Kötü görünüm gördü köprü ve gölcük ömrü gömdü sözü. Bunun son düzlüğü son ver son söz. Harbi Hanzo ihtişamı barbo ve British hardcore ve silinmiş argo. Bu web bir tekno ve gay gordo forsu teybin ordu ve ilim yokluğu. Tek bir korkuyla beyni yordu ama belli oldu ama lobi doldu. Anatomi sonsuz ve olgu sundu. Borcu olanlar sabır buldu. Yer biti wake biti saate bir red biti farkına var ne için kafasına tak kişi tasasında var kişi atın bu suvaresi aklına yar gelir bağrına bas dedim. Ağrına can verdim alnına yaz dedim ansızın bir gece koynuna yat dedim aklımı kurcala buna göre var yerin attığımı tutamayanlar ezberi öğrenin. Öngörü sözlüğü köklü söz mü? Kötü görünüm gördü köprü ve gölcük ömrü gömdü sözü. Bunu son düzlüğü son ver son söz. Öngörü sözlüğü köklü söz mü? Kötü görünüm gördü köprü ve gölcük ömrü gömdü sözü. Bunu son yüzlü son ver son söz. Tanyeli kaprisi manyetin artisti kasvetin aspeli hapsedip can verir artistin cahili maşeri vadisi vahşet ferahisi halk edep tarihi. Halt eden artisti bak verir partiyi yan gelip yan yedim bak geri al dedim nakili çal dedim mixtape'i yap derim isteği var deriz iskele bot verir. İstedim yok dedim izlemin çok derin ilk sesim yol verir ilk derin iyilikleri bilimlerin bilimleri inmedi ivmemiz git geli bitmedi iksirin pisliği. İçtiğin içkiyle biçtiğim big bi'yi bildiğim iklimi gezdim Silivri'yi geldi bizimkisi düzdü merasimi güldü meral ile gömdüm ferahini. Öngörü sözlüğü köklü söz mü?
Kötü görünüm gördü köprü ve gölcük ömrü, gömdü sözü. Bunu son düzlüğü son ver son söz. Öngörü sözlüğü köklü söz mü? Kötü görünüm gördü köprü ve gölcük ömrü, gömdü sözü. Bunu son düzlüğü son ver son söz. Öngörü sözlüğü köklü söz mü? Kötü görünüm gördü köprü ve gölcük ömrü, gömdü sözü. Bunu son düzlüğü son ver son söz. Öngörü sözlüğü köklü söz mü? Kötü görünüm gördü köprü ve gölcük ömrü, gömdü sözü. Bunu son yüzlü son ver son söz.